Hemen çok kısa bir reklam arası geçmek istiyorum arkadaşlar. Şu an ben yeni bir Twitch yayınına başladım ve Twitch yayınlarımı düzenli olarak yapmayı düşünüyorum. Bugünlerde bana destek olursanız buradan işte yeni üyelik açarak kayıt ol diyerek bana takip edip tıklayarak destek olursanız Twitch sevenler için, yayın sevenler için hem Discord'uma davet etmek istiyorum. Discord linkimi açıklama kısmında bulabilirsiniz. Hem yayınlarıma davet etmek istiyorum ve buradaki yayın geçmişlerine de bakarak beni takip edebilirsiniz. En basitinden mesela bir örnek göstereyim. Burada bıçak çıkartmıştım. Hani bıçak üstüne de AWP çıkartmıştım. Bunları işte böyle eğlenerek yayınlar açıyoruz.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Biraz küfürlü de olsa eğlenerek yayınlar açıyoruz. Bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler.
Takılma takılma.
Tamamdır. Göz galiba o.
Araba ne güzelmiş be.
Oğlum polise bak, özel harekat takılıyor amına koyayım. <laughs> Onur Osman Dağlı burada mı?
Ha? Başaramadık abi.
Amına koyayım.
Neyi başaramadın?
Merhaba.
Arkadan beni fortladın az önce.
Oğlum ne diyor bu amına koyayım? Emin misin?
Al. Fortlamadın mı beni?
O çarpan elim değildi.
Evet tövbe tövbe.
Kamerayı garaja koy.
Navigasyondan işaretle bakayım, ben bilmiyorum.
Tamam bir saniye. Al. Galiba bura amına koyayım. Ben de bilmiyorum ki.
User left your channel.
Al. Baban da mı motorcuydu?
Yok be, babam pezevenk.
<laughs> Babam pezevenk diyor amına koyayım.
Yırtayım senin.
Sikerim belanı.
Bakar mısınız?
Oğlum içeri...
Beyazlı.
Kardeş senin telsizin niye var?
Buyurun.
Sana hayranım ya.
Harbi mi?
Ya bacım bir şekilde hava gelsin.
O nereden çıktı?
Gerçekten. Gerçekten hayranım. Araban ayrı, sana ayrı.
Sen beni tanıyor musun ya?
User left your channel.
Yo.
User disconnected from your channel.
Ulan nereden hayransın?
Şimdi gördüm.
O zaman gel bir sarılayım lan sana.
Gel. M sarılır.
Olmadı bir dakika.
Patatesçik hoş geldin. Sistemi getirdin ne yapma. Al işte. Al işte abi.
Oh canımsın. Sıkıntı olur alıp bir şey alırsın. Tamam.
Tamam. Teşekkür ettim hayranım.
Rica ederim. Kendine iyi bak. Sıkıntı olursa Osman Karade.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bu geleneksel selamlaşma şeyi mi?
Ne?
<laughs> Geleneksel selamlaşma hareketi mi?
Ne? Aynen. Bu benim geleneksel. Yaman diyorum bir de şöyle parmaklarımı birleştiriyorum ama o biraz ayıp.
<laughs> Sağ olasın.
Ne demek?
O ne lan? O ne oğlum? Aa, telefonum çalıyormuş. İyi görevler. Amına koyayım. Bir şey diyeceğim. Blü blü. <laughs> Amına koyayım. Blü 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 blü. O ne amına koyayım? Baktım YouTube'dan mı geliyor, o da değil. Kafayı yersin amına koyayım ya. YouTube'dan da değil amına koyayım. Blü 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 ne amına koyayım ya. <laughs> Amına koyayım. Blü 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 blü.
Yok, sıkıntı yoktu, birazdan yatarım ama ben.
Olsun ya be, yatana kadar sen neyim?
Yani bir 5-10 dakika falan yatacağım, haberin olsun ona göre.
Aga be. 5-10 dakika mı? Yalnız aga be.
Üstümü değiştireyim, ondan sonra yatmaya gideceğim.
Ya beraber yatalım mı?
Tamam gel, sıkıntı yok.
Beni mi sikeceksin?
Yok.
Bro ben de geçeyim şuraya.
Selam bro. Amına koyayım, bu nasıl bir FPS?
Hayırdır?
Bana bir konum geldi de konum burayı gösteriyor bro.
Haberci misin?
Evet.
Gel. Haberci geldi.
Bro sen bir
Biliyorum.
Yere sürt yere.
Bro ben şöyle diyeyim, ben paralı biliyorsun değil mi?
Ayakkabı mı?
Hayır.
Brom ne oldu?
Bu şimdi hood'u falan çekeceksiniz ya parayla yani.
Bir dakika, bu haberci değil ki.
Haberciyim dedi.
Tamam.
Haberci sen değilsen git. Haberciysen haberini yap.
Haberini yapmadan önce bir konuşacağımız var zaten.
Sen bir dakika, sen kameraman nerede senin? Kameraman yok.
Geliyor. Markete uğradı.
Tamam. Ha okey gelsin, tamam bekle. Hayır, mikrofon tutan böyle birisi değildi yani.
Amına <laughs>
Neyi yaptın?
User joined your channel.
Poz ver. Çekiyor.
User left your channel.
Çek.
Ya yanındaki haber kim?
User joined your channel. Joined your channel.
Şu yanımdaki fotoğraf çektiğimde bak. Birader inşallah çıkmamışsındır o fotoğrafta.
Ben mi?
Bir dakika.
Amına koyayım, fotoğrafa bak, çıkmışız.
User joined your
<laughs>
Ya amına koyayım senin, niye çektin fotoğrafı amına koyayım.
User joined your channel.
Senin amına koyarım bak, senin amına.
Telefon. Aa sen kimi vuruyorsun lan?
User joined your channel.
Sen kim? Sen başlattın.
Aa, yardım edin, yardım edin.
Sikik.
Oğlum biz beyzbol takımıyız.
Amına kodum.
Ne yapıyorsun sen ya?
Sen kimsin bana vuruyorsun lan?
Kaç kaç kaç. Amına koyayım kaç. FPS'ini sikeyim.
Beyzbol gel.
Abi.
Umudumuzdan adamı kovalaya.
Sen kimsin lan?
User left
Kimin kolunda kime şekil?
Amına.
User joined your channel.
Sen kim?
Tamam oğlum adam.
Sen beyzbol team'de amına.
Araba çarptı, otomatik olarak bana da çarpmış oldu.
User disconnected from your channel.
Evet.
Ha. Kapıyı açtım, bineceğim lan kapıyı açtım, elim yok. Sağ kolum uyuşmuş.
Kendine gelir. Şöyle
Allah Allah.
Dede muz ye dede.
Şu benim sağ koluma bir bakar mısın ya?
Magnezyum eksikliği.
Bakayım bakayım.
Lan niye uyudun?
Lofty'den biriyle konuşabilir miyim?
Dede nasılsın dede?
İyiyim, sen nasılsınız?
İyi.
Lofty
Şey Beyaz hocam.
Yatağın altında biri yatıyor, haberiniz olsun.
Beyaz hocam.
Geçebilir miyim?
Amına koyayım yatağın altında biri yatıyor haberin olsun diye millet.
Furkan deden yanında dur.
Aşağı doğru.
Benimki daha gelişmiş. O 1.0 3.0.
Amca.
Şey yap şey.
Tamam bir MR'a gidelim.
Amca.
Sen tekerlek sandalye al.
Tamam.
Hangimize diyorsun oğlum?
Etki et. Dokunayım da hissediyorum.
Amca iyi misin amca?
Ya bu çocuk beni duymuyor mu?
Tamam. Dede.
Duyuyor duyuyor herhalde.
Beyaz hocam bir şey soracağım.
Merhaba.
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 Geçen
Yıldız Evet.
Los MC misiniz siz de?
Yengem bu kadar kucaklamadı ya.
Vallahi dede sen. Senin kılıçlar nasıl gidiyor?
Siz kimdiniz? Tanıdık gelirsin.
Fena ateş ateş kalp kalp.
Eyvah eyvah. Ben sana bir ara bir iğne vurayım da bir gör nasıl ateşli.
Ayarlayayım mı abi sana bunu?
Adrenalin vursana bana.
User joined your channel.
Başım bağlı lan.
Harbi mi abi?
Onu sen iş yapmadan önce vur.
O ne lan?
Oğlum Hürrem Sultan benim
Adam nasıl geziyor amına koyayım adama bak.
O zaman gel ben.
Abi kusura bakma ya.
Ne oldu ki ne?
Siz çok birbirinize benziyorsunuz yani. Ne yapayım? Kusura bakma.
Kim? Ben.
Ya
User left your channel.
Aynen.
Dede.
Tamam.
Dede.
Evet.
Yeni bir şey geliştirdim. 30 santim ister misin? 55 santime kadar uzuyor.
Ne?
Protez, hani seninkisi protez değil dede.
Amına koyayım dediğini duydunuz mu?
Şimdi ben doğru mu anladım?
Dede sen bunlara bakma bak arkadaşlar.
Siz bana dildo mu takacaksınız?
Hayır dede, mekanik benimki. Ama şeyli, deri kaplı.
Şimdi dede, hatırlamıyor musun? Afganistan'da çükün kopmuştu.
Yo.
Kopmadı.
İsmimi alır mısın?
Sıkıyor lan bu, yalancı
Tayinim. Nal 38 aldım.
Abi
Left your channel.
Dede şöyle bir kalça.
Durun ya bir çekilsenize. Bak bakayım kopmuş mu amına koyayım. Bak.
Yok dede kopmamış maşallah var ha.
Amına
User in your channel timed out.
Tamam bunu çıkartıp yenisini mekaniği mi taksak dede?
Dede.
Tamam arkadaşlar bir şey
Yok, Çocuk bana adrenalin iğnesi basacak işten önce.
User joined your channel.
Ha okey dede.
Allah artık karşı tarafa yardım etsin he.
Tamam.
Ya sen bir Ya sen bir kalçanı biraz sıyır da ben bir iğne vurayım.
Tamam. Karşıdakine geçmiş olsun.
Ya sen beni direkt vur. Bu kadar erken içine kalçamı sıyıracaksan sen kafama sık kurtulalım.
Frank ben bir mağazaya gidip geliyorum.
User left your channel.
Yok öyle komple değil dede ucundan.
Ucundan ha.
Hayda beyaz bu kadar konuşmak
Bunlar var ya boşlama canaya halleniyor.
Dede sana çiçek getirdim.
Lan oğlum sen bana mı yürüyorsun yoksa ben bunlardan şüpheleniyordum.
Dede vuruyorum, hazır mısın?
Bak. Doktorlar bak, dedeyi tanıyorsunuz, delirtseniz iki
Ya burada kurtulalım ya.
Yardımcı olalım.
Dede.
Yeteri kadar donumu herkes gördüyse.
Dede.
He.
Bacakları fenaymış ya.
Sadece bacakları fena oğlum adamın, onun alt takımı komple maşallah.
Gördün mü, gördün mü?
<laughs> Gördüm.
Benim diye mekanikte yok ha o malzeme.
Vallahi öyle.
User joined your channel.
Dede yarımızı taştan çıkartırsın ha.
Frank.
User joined your channel.
Tabi tabi yürek gelen toparlayarak
Buyur doktor.
İlaçları vereyim de
<laughs> Çarptı pardon.
Dede sen biliyor musun şikibetleri?
Şikibet mi?
Ha şikibetler var bizim orada.
Şikibet ne?
Şikibetten Ahmet'in oğluyum ben.
Şikibet'in Ahmet'in oğlu musun?
He aynen.
Şikibet şikibet. Ben duysam hatırlarım ya. Demek ki yeni öğrendim.
Bilemedin mi?
Tamam. Bende yok. Öyle bir bilgi yok.
Ha.
Sen herkes gibi beni Selami'yle karıştırıyor olmayasın.
Zaten Bizim orada sizin
Yemeği tuzlu sevmek başka.
Dede.
Aynen öyle.
He.
Az önceki gösterdiklerin orijinal miydi?
Orijinal sıfır sahibinden.
Hiç kullanmadın mı?
Çok kullandım ama olsun, kilometresi fazla olsun da sağlam.
Dede de yaş 70 hiç bitmemiş beyler.
Dede o dediğim gibi sen işten önce gel, ben adrenalin çakacağım sana.
Sen bana çak, ben de adrenalini neyse.
Sen de ona çakarsın.
Doktor.
Tabii.
Ha aynen.
Dede sen elektroşokunu aldın mı?
40 yılın başı kalbim çarpmış.
Ha, dede, aldın mı bugün?
Elektroşok evet lazım lan. Almadım.
Tamam gel.
Almadım. Tamam. Sana
Var mı senin elektroşok?
Var var gel.
Dede çok alem adam.
Aha, bunda da var lan.
Dede sendeki de elektroşok gibi.
Açalım bakayım.
Hazır mısın?
Hazırım. Yolla beni, ışınla beni, sıkacağım.
Ama
<laughs>
Dede
İyi misin dede?
Şarj oldu galiba.
Ha,
Bir fırt daha kalp pil biraz daha
hadi beni Pikachu yap bebeğim, trafoyu çevir.
Veriyorum.
Trafo gibi dede.
Dede vallahi çok alem
Ateşle gelsin.
Verdim Ceyran'ı.
Şimdi zımba gibisin değil mi dede?
User left your channel.
Lan adam sesi çıkmıyor.
Dede.
Pili fulledin ya.
Dede.
User disconnected from your channel.
Dede.
%200 oldu.
Bak. On numara, on numara.
User joined your channel.
Güzel dede güzel. İyisin.
User left your channel.
Vallahi helal olsun.
Düşün bir de adrenalin bassa.
Dipçik gibisin dede, helal olsun.
Hadi nereye gidiyoruz, kopalım, bir şey yapalım. Ben çok enerjiyim şu an.
Bu kadar adrenalin.
Adamın birine burada yumruk attım. Yan odadan çıktı amına.
O
Abi adam çok iyi rol yapıyor.
O gitti tatlı. Duvara çarptı onu.
Yan odadan geldi diyor ki ne oldu bana? Dedim ki oğlum bende 36 tane platin var. Iron Man gibi bir koydum öbür taraftan çıktı.
Aynen ben.
Adam
URANUS.
Dede beni hatırladın mı?
Dede.
Ya bunu sorunca ya borçluyumdur ya da bir filmde aklıma geliyordur. Nereden hatırlayacağım?
<laughs>
Duruyorum.
Dede.
Sen ne yapmak istiyorsun dede? Yapalım.
Ya ne yapma onu sorma. Onu hep istiyorum da. Sen başka bir şeyler ayarla bana da şu enerjiyi bir yere boşaltmam lazım.
Şeyler var.
Bakayım.
Ya hazır sor. Sizde boş tuvalet kağıdı var mı? Bir işim var benim.
Var var.
He, onun kartonu büyük büyük ama iş görüyor.
Dede, yapma.
Dede lütfen.
Ya oğlum 2 dakika tuvalete gidelim gelelim.
Hemşireler dedeye yardım edin siz.
Hemşireler mi var bir de?
Evet.
Evet evet.
Evet.
Yardım etsinler bana hemen, neredeler?
Kaç tane istiyorsun?
Bir tane yöneleyim dede.
Bana şu an var ya, bana şu an minimum 3.
Sen en arkada bir tane boş bir oda geç, ben yollayacağım.
User joined your channel.
Kapıyı açayım dur.
Kapıdan geçmiyor.
Dur kapayım ben perdeyi. Dede ne oldu?
Ya bir şey soracağım. Ben gerdek gecesinde miyim?
Dede.
Sırtıma da var.
Dede. Dede protez mi taktırmaya geldin?
Ya ben niye protez taktırayım?
Perde arasında izleyin perde.
Ne oluyor la?
Dede
Joined your channel.
Oğlum hastane mi, kerhane mi burası daha belli değil ha.
İçeride kimse yok. Sağ eliyle mi atıyor enerjisini?
O hemşireler var, görmüyor
Hemşireler var, nasıl görmüyor?
Aa, oha, abo. Beyler dağılın bakayım. Sizlik bir durum yok.
Zaten perde var. Göremezsiniz.
Müziği de açtı o. Dağılın dağılın dağılın.
Perdeyi araladılar hala oradalar mı diye. Ha, hadi bakalım. Hadi.
Ya bir bakaydık ya, ne olur
Doktorum dün bir ziyaret edin demiştiniz. Dün akşamki olay için. Bir geçelim buyurun.
User joined your channel.
Frank.
Efendim?
Bir gelebilir misin lütfen?
Dede ne yapıyor lan?
Nereye doğru?
Yalnız konuşacağımız bir yer olsa iyi olur.
Tamam, dışarı çık.
Tamam.
User left your channel.
Beyaz.
User joined your channel.
Enerjini attın mı?
Enerjimi attım.
Bak bak şu mavili var ya, o da enerji atmak istiyormuş.
Aman aman aman.
Geçsin içeri, bana ne?
Yok yok ben.
Ben sana niye enerji atayım oğlum?
Güvenlik misiniz?
Dede bekliyor.
Dedenin güvenliğiyim evet.
Kimlik alabilir miyim?
Niçin? Siz kimsiniz?
Polis.
Aha.
Tamam dede sakin. Biz de
Dede iyi misin dede?
Dede.
emekli askeriz.
Dede.
Kimlik ne için?
Polis bey.
Memur bey.
Sen.
Dede.
He.
Ben bu adama güvenmiyorum.
Oğlum kimliğinizi verin.
O versin ilk.
Eğer kimliğini vermiyorsa kesin değil.
Her şeye verirsek dede olmaz ki. Ben sizi merkeze kadar alayım dede.
Polis değilsiniz. Nasıl?
Ben sizi merkeze kadar alayım dede.
Al canım merkez nasıl merkez? Götürürler merkeze, sevdirirler. Herkese tarzı merkez. Oraya yürüyelim.
Ya.
Yürüyelim dede.
Tamam ya o zaman sıkıntı yok.
Gidelim. Bize gelir misin?
Arkadaşlar merhaba. Polis olduğunu iddia kişi varmış galiba burada.
Beyazlı, beyazlı, beyazlı.
Evet.
İki kişi.
İkisi de.
Beyazlı.
Hanginiz polisiniz?
Karşıdaki, karşımdaki gözlüklü.
Karşıdaki polisim diyor. Aynen.
Evet.
İkisi de polisim diyor.
O
Ben polisim demedim.
Nasıl demedin?
Nasıl demedin?
Ben polisim demedim. Sen sabahtan beri beni çektin, kimlik ver, kimlik ver demiyor musun?
Memur Bey. Bey.
Demedi bu arada. Doğru diyor.
Evet.
Bu önümdeki takım elbiseli milletten kimlik isteyip duruyor.
Burada hallolacak bir konu değil bence.
Evet evet.
Dedi ben polisim.
Oh sorry. Pardon.
Teşekkür ederim.
Pardon dede, pardon. Elim çarptı dede.
Dede kalk dede iyi
Ya dedeyi
Dede bayıldı ya.
Amına koyayım.
Ya
Karakola alıyor musunuz yoksa ben ilgileneyim?
Dede kalk dede.
Alıyoruz alıyoruz.
Tamam o zaman.
Polisim diyenler şu araca yaslanabilir.
Hangi aracı?
Dede iyi misin?
Ben polisim demedim, o yüzden yaslanmayacağım. O arkadaş dedi o yaslansın Memur Bey.
Yo yo, bu arkadaş da polisim dedi. Bu da yaslansın.
İkiniz mi dediniz polisim diye?
Hayır hayır. Şu takım elbiseli de dedi.
Ben
Ben demedim.
Takım elbiseli dedi.
Bu arkadaş
Araba gidiyor, ben nereye
<laughs> Araba gidiyor.
Ben mi dedim? Ben demedim dede.
Tamam.
Buyla bu.
Dede ben demedim.
Dede yaşına hürmet ediyoruz.
Beyaz
Yalan söyleme.
Tamam, ikiniz de şu duvar alabilir miyim?
Ben mi yalan söylüyorum?
Şu karşı.
Yalan söylemez.
Dede bak.
Söylüyorsan beni de benden, söylemiyorsan sen de beni. Kabul mü?
Kaptanım hastaneye bir...
Dede.
Bence
Dede bak savunuyorsun dede. Dede onu niye savunuyorsun o zaman? Ben polisim mi dedim?
Dedin, yanımda söyledin ya.
Nerede dedim dede?
Ya ilk sen gelip demedin mi?
Hayır.
Kimliklere bakalım.
Hastane çıkışında gel.
Siz polis misiniz şimdi?
Ben polis değilim bak, karşıdaki hastane çıkışında benden kimlik istedi hanımefendi.
Siz kim oluyorsunuz da milletten kimlik istiyorsunuz?
Kendisi de istedi. Kendisi
Zaten İlk önce zaten sen istedin ya.
Çok ayıp ya. Çok ayıp. Ben herkesten şikayetçiyim buradaki.
Sıkıntı yok. Siviller şu araca yaslansın, elleri kaldırılı bir şekilde.
Şu aracı mı?
Yani Suçluyuz yani.
Bu arabada gitmesin.
Allah Allah, neyse.
Şu aracı değil mi? Tamam.
Aynen aynen, elleri kaldırılı bir şekilde.
Şu yeşil olan aracı. Güzel.
Doktor var şu an.
Doktorlar da şahit.
Dede.
Arkadaşlar,
Bizim dedede GoPro var.
Yani GoPro
Dedede iş bitmemiş.
Bende var GoPro.
Amına koyayım, bizim dede de GoPro var diye.
Göstersene sen bana GoPro'yu.
Memur bey.
Memur bey bak taraf tutuyorsunuz.
Ne?
Nereye geleyim?
Biz taraf tutmuyoruz.
Şu polis direğe
Adam harbi harbi çekmiş amına koyayım.
Kimlik alabilir miyim?
Senin amacın ne yani? Ortamı germek mi? Gereriz, sıkıntı yok aga. Ben burada komiserlerim var diye bir şey demiyorum yani.
Tamam anlaşıldı. Sağ olasın.
Saygılı bir
Rica ederim.
Bir dakika bir dakika, kimdi o?
O işte söyleyen.
Kapüşonlu değil mi? Tamam dur.
Buraya mı biniyoruz memur bey?
Tamam dur dur dur. Bekle şimdi.
340 arkadaşlar.
Arkadaşlar ceza çok sert.
User left your channel.
Arkadaşı departmana getirin, nezarethanede onunla bir konuşalım.
Ben yaptıklarım için gördüm memur bey. Yaptıklarım için
Yaptıklarım için.
Klasik o 01 sözü mü söyleyeceksin? Yaptıklarım için pişman değilim. Neydi?
Yaptıklarım için pişmanım ama
Ama keşke yalan söylemeseydin. Yalan
onu da almanız lazım çünkü videonun devamında o da beni çekip polisim dedi. Yani burada tek taraflı davrandınız.
Senin bu arada bağırsaklar yok galiba. Senin bu arada bağırsaklar.
Şimdi bir şey derim ama neyse.
Ne diyeceksin sen? Karşında LSPD kaptanı var yani.
Yok, bağırsaklarımı lavaboda klozette bir anda hepsi bir yerinde inince işte olan oldu.
Şimdi neden yalan söyledin? Laflarına dikkat et. Bir daha görürsem nezarethanede değil, seni federal hapse götürürüm. Hiçbir şekilde de bir şey diyemem.
Memur bey.
Anladın mı şimdi beni? Burada, Anladın mı?
Anladım memur bey. Anladım memur bey.
Memur bey. Aynen.
Pardon memur hanım.
Bak bu birinci kimlik.
Aa!
Bak bu da birinci kimlik.
Aa!
Gördün
Hemen çok kısa bir reklam arası geçmek istiyorum arkadaşlar. Şu an ben yeni bir Twitch yayınına başladım ve Twitch yayınlarımı düzenli olarak yapmayı düşünüyorum. Bugünlerde bana destek olursanız buradan işte yeni üyelik açarak kayıt ol diyerek bana takip ede tıklayarak destek olursanız Twitch sevenler için, yayın sevenler için hem Discord'uma davet etmek istiyorum. Discord linkimi açıklama kısmında bulabilirsiniz. Hem yayınlarıma davet etmek istiyorum ve buradaki yayın geçmişlerine de bakarak beni takip edebilirsiniz. En basitinden mesela bir örnek göstereyim. Burada bıçak çıkartmıştım. Hani bıçak üstüne de AWP çıkartmıştım. Bunları işte böyle eğlenerek yayınlar açıyoruz.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Biraz küfürlü de olsa eğlenerek yayınlar açıyoruz. Bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler.